Kenan'a doğru bayrak kalkmadı. Kenan karşı karşıya. Kenan, Kenan, Kenan. Bir offside incelemesi yapılıyor şu anda. Gol çek. Milli Arabistan'da kaldığı yer. Kalabalık geldik. Gol istiyoruz. Etkili orta Hakan. Kafa gol! Merih! 2-0. Hakan asist. Yine kalabalık geldik. Kenan, Kenan açılar. Kenan, Kenan vurdu. Şimdi geldi orta ön direğe doğru. Arkaya gol pozisyonu. Kenan haydi. Kenan verdi. Gol mü çizgi? Yunus!
Gol!
Harika bir gol. Fark 3'e çıkıyor sahada. Kenan yaklaşmıştı Hakan. Gönderdi. Doğrudan içeriye gol!
Avusturya maçı demedim mi?
Avusturya maçı dedi. Davidaşvili çizgide o derinlemesine. Koçaraşvili ceza sahası içinde dikkat edelim. Geliyorum dedi.
Tık delirdi.